Ya Aslı, benim içimde sana karşı böyle biriken bir sürü şey var ama bunu artık daha fazla içimde tutamam ve artık bir tanesini de olsa seninle paylaşmak istiyorum. Ben ben senden çok hoşlanıyorum Aslı.
Ya Mustafa'cığım, ben seni hiç kırmak istemiyorum. Ama yani benim bazı kriterlerim var. Sen bu kriterlere hiç uymuyorsun. Yani hiç tipim değilsin sen benim.
Nedir o kriterler, anlatır mısın biraz? Gerçekten merak ettim.
Şimdi bir kere bir doksan boyunda. Yakışıklı, adonisli, anlayışlı, dürüst. Yani bunlar sende olmayan şeyler.
Aslı, öyle bir erkek bulursan gönder beni de siksin. Tamam mı?
Göreceğiz.
Ya Musti, sen geçenlerde bir karıya yazıyordun. Ne oldu o karı?
Oğlum karı beni reddetti lan.
Harbi mi lan?
Aynen.
Niye?
Abi karı yakışıklı, kaslı, adonisli, dürüst, anlayışlı, bir doksan boylarında bir erkek arıyormuş.
Merhaba.
Merhaba abi.
Mustafa, tanıştırayım yeni sevgilim.
Memnun oldum.
Kendisi bir doksan boyunda.
I've got a shine, got a brand new look about me.
Kaslı, adonisli ve seninle iddiaya girdiğimizi söyleyebileceğim kadar anlayışlı ve dürüst.
A new peace of mind with a chill I've never.
Ee ne zaman başlıyoruz?
I'm gonna dig my grave next to you.
Delikanlı adammışsın ama.
Bizde söz senettir kardeş.
Scratch my name on your tomb.
Ya bir şey diyeceğim. O kaslar falan gerçek mi? Kaç yılda yaptın onu?
I know that's what you want me to do.